Kervan, kervan, güzel kervan, develeri dolu kervan, alın da götürün beni Resulullah dolu. Kervan, kervan, kervan dolu kervan, develeri dolu kervan, alın da götürün beni Resulullah güzel kervan. Ben bunu yani ilahileri sevdiğim için bir de sevap kazanayım yani. Biliyorum. Yani yine de bunu izlemelisiniz. Abone, like atın yeter. Abone. Bu video sadece abone, like.